Üçpınar Demirci Sopran mücadelesi hakemin ilk düdüğüyle başladı. Üçpınar mücadeleye başladı. Tekrar başlayın diyor hakem. Demirci Sopran.
İyi başladı ha işte. Abi gel.
Hızlı başladı Demirci Sopran takımı. Kaleye kadar gidiyor o top. Demirci Sopran savunmasında riskli paslaşmalar. Üçpınar takımından bir gol geliyor. Erken bir gol. Mükemmel bir şut. Filelerle buluşuyor. Geri oynadı. Şevket'ten bir pas. Enes çalımını attı sol kanatta. Bir daha çıkabilecek mi? Kalenin önünden geçti ancak vuracak hiç kimse yok. Demirci Sopran atağa devam edecek. Uzaklardan bir şut. Az farkla dışarıda.
Helal abi be.
Uzaklardan denedi. Demirci Sopran 10 numarası bu mükemmel vuruşla beraberliği getiren golü kaydediyor.
Vur kaleye vur. At arabası. Helal lan size. Helal be. Helal.
Kritik bir Üçpınar atağı daha. Kalecinin adeta ellerinin içinden gidiyor top. Üçpınar tekrar üstünlüğü getiren golü kaydediyor. 2-1 şu an skor.
Demirci Sopran yediği golün karşılığını erken veriyor. Mücadelede çekişme var. 2-2'lik skor.
Ah be! Helal abi, vur uzaklaştır abi.
Hadi hadi abi, açılın ya. Açılın.
Gol.
Helal be.
El hocam el el. Vur.
Orada bir karambol. Hakem penaltı noktasını işaret ediyor. Üçpınar
Hocam el var.
penaltıyı kazandı burada. Topun başında Yiğit Ali.
Hocam maç bitti zaten.
Vurdu ve gol. Şevket atıyor golü. Uzaklardan mükemmel bir şut Şevket'in. Az farkla dışarıda, gol olsaydı gerçekten tarihe geçecek bir gol olurdu.
Helal Recep abi. Helal. Alın araya. Helal.
Bir rövaşata denemesi. Top. Atak devam ediyor. Kaleciye üst üste darbeler. Orada yüzüne geliyor top kalecinin.
500 500. Helal helal helal.
Recep! Recep sus sen! Recep tamam sus Recep. Bak ya.
İkinci yarının ilk tehlikeli atağı Demirci Sopran takımından geliyor. Hakem out işaret etti. Atağa devam edecek. Bir korner daha. Bir kafa dışarıda.
Şık bir çalım Şevket'e. Şevket orada faulle durduruyor rakibini. Sarı kartı gören isim Üçpınar takımından Şevket. Paslaşarak kullandılar. Savunmadan döndüğü atak taçla devam edecek. Direkt kaleyi düşündü ancak en direkt serbest vuruş gol olmaz. Yiğit Ali attı çalımını, kaleciyle karşı karşıya vurdu ve gol. Yiğit Ali. İki kişiler sol kanattan devam edecek atak. Destek gelmeyince top kaybı kaçınılmaz oldu. Üçpınar 3 kişi rakip yarı alanında aktardı pasını Yiğit Ali'ye. Yiğit Ali arkadaşını gördü. Levent artık boş kaleye atmak kaldı Levent'e. Demirci Sopran yeniden başlıyor mücadeleye. Aktardı pasını 11 numaraya. Şut denemesi az farkla dışarıda.
İşte bu. Bakayım da gol yaptı lan. Kalk lan kalk lan.
Kornerle devam edecek Demirci Sopran.
Arkadaşlar kontrol edin.
Atağı. Orta içeriye bir kafa vuruşu dışarıda. İçeriye bir orta, kaleci uzaklaştırıyor. Öbür taraftan kullanılacak bu sefer. Yerden içeriye aktarılan pas kaleciyle karşı karşıya ama güçsüz bir vuruş. Üçpınar kalecisinden şık bir kurtarış. Köşe vuruşuyla devam edecek atak.
Adam al, adam al. Ramazan. Ramazan. Oraya. Mustafa.
Yiğit'ten top kaybı.
Öndüre. Tamam.
Şevket'in sert bir hareketi. Sarı kartı var. Dikkatli olması lazım Şevket ancak. Az farkla dışarıda uzak noktadan kullanılan serbest vuruş.
Adam adama çok güzel. Oraya gel. Gel. Gel buraya gel.
Fırsatını buldu. Kaleciyle karşı karşıya kaldığı anda golünü kaydetti. Demirci Sopran bir fark daha düşürüyor bu golle. Hakem mücadelenin son düdüğünü çalıyor.